Dünyaca ünlü siyasetçiler de, magazin yıldızları da, milyarder iş insanları da zayıflama iğnesi kullanıyor. 45 yaşındaki bir kadın o ünlülerden etkilendi. İnternetten zayıflama iğnesi sipariş etti ve bilinçsizce kullandı. Kilo verdiren o iğne kadını komaya soktu.
Bu iğneler bir kere kozmetik iğneler değil.
Zayıflama iğnesi, zayıflama hapı. Duydunuz mu?
Duydum.
Satış politikası, ticari amaç.
Ani sıvı kayıpları, kardiyak ölümler, ani ölümler.
Bu herkesin kendi kafasına göre kullanacağı iğneler değil.
Tek isteği zayıflamaktı. İştah kesen, kilo verdiren iğne uyguladı, komaya girdi.
İngiltere'de yaşıyor 45 yaşındaki iki çocuk annesi kadın. Zayıflamak istedi. Bilinçsizce internetten zayıflama iğneleri aldı ve kendine uyguladı. Ardından saatler sonra komaya girdi.
Ne doktor, ne muayene, ne de tahlil yaptırdı. Ünlülere özendi. Kulaktan dolma bilgilerle dozunu ayarladı, uyguladı. Sağlığıyla oynadı.
Son zamanlarda internet üzerinden kontrolsüz şekilde ve eczanelerde reçetesiz şekilde satılan zayıflama iğnesi ya da zayıflama hapı adı altında bazı ilaçların kontrolsüz kullanımını biz de görüyoruz.
Halbuki biraz boğazlarını tutsalar aslında hiçbir şey kalmayacak da.
Bunlar bir ilaç. Nasıl ki mesela bir diyabet hastası bir tedavi veriliyor ve o tedaviyi o kişi özel kullanıyorsa bu iğneler de kişiye özel kullanılması gereken iğneler.
Uzmanlar tehlikenin boyutuna dikkat çekti.
Kişi yeme içeriğini, yaşam tarzını, beslenme düzenini değiştirmezse tabii ki tekrar geri kilo alabiliyor.
Zayıflamanın yolu gerçekten insanın boğazını tutmaktan geçer. İğne ya da hap destekleyici bir şey değil.